Geldik bir programa geldik tempoda ama şimdi ona kadar da sevindim. Güzel bir gül yüzlü cemaliyle bir büyüğümüz gelmiş ki izlemeye gelmiş.
Hasan Karatekin Sivas.
İsmi neydi Eren'e?
Hasan Karatekin Sivas İmranlı.
Hasan Karatekin.
Karatekin Sivaslı, evet.
İmranlı hangi köy?
İmran. Yukarı Boğazköy.
Yukarı Boğazköy öyle mi?
Köy, evet, evet.
Ha. Peki konuşurken dedi ki Cemal Abdal Ocağı, Derviş Cemal'ın talibisiniz.
Cemil Derviş Cemal Hoca talibiyiz, evet, evet.
Köy olarak.
Köy olarak bizim ceddimiz Alıcı Karakoçan Şıhveren köyden gelme. Orada Erzurum, efendime söyleyeyim, Aşkale'den tekrar Sivas yöresine geliyor. Orada mekan tutmuşlar. Beş kardeş beş köye dağılmışlar efendim İmranlı'da. <laughs> Evet.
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 Dedeleriniz dede olarak da bizim Şiran'dan olduğunu duyunca şaşırdık.
Bizler de Sifo köyde, Yeni köyde var, Sifon'dan köyde.
Sifon'dan.
Evet, Seyzrav diye efendim Abdullah Dede var, Büyük, Büyük Ahmet, Küçük Ahmet dedelerimiz geliyorlardı. Şimdi bir tane var o soyda, Beylikdüzü'nde Kasım Dede var.
O soydan.
O soyda.
Kasım dede.
Kasım Dede, evet.
Bak Almanya'da da o dedelerden var, İsviçre'de var, başka yerlere de yayılmışlar.
Var, evet. Dede var, evet.
Ben onlara denk geldiğim için.
Evet. Evet.
Peki sen hiç hatırlıyor musun o dedeleri, köye gelişlerini?
Ben hatırlıyorum, hatırlıyorum ha.
Öyle mi?
Hatırlıyorum, hepsi hatırlıyorum onları.
Nasıldı? Biraz anlatın bakalım.
Vallahi çok güzel efendim. Cemler yapılırdı, konuşurdu, muhabbet ediyordu efendime söyleyeyim, yol erkeğini gösterdi. Küskünleri barıştırıyordu. Yani müsait tutuyorlardı. Yani çok güzel geçiyordu o günler. Ama o günleri şimdi arıyoruz, bulamıyoruz yani. O
Peki biraz daha anlat bakalım. O aradığın günlerde köy nasıl bir köydü? Köyünüz kaç haneydi?
bizim köyümüz efendim 30 haneydi. 3-4 tane aşireti vardı.
Hangi aşiretler vardı?
Bizler iki aşireti var. Bir Koçgiri aşireti var. Diğer efendim Ali Hüsral'ın gili var. Bir de Alşegilleri veya dört aşireti birleşmiş bir köy haline gelmiş. Birbirine kız almışlar, müsahip olmuşlar, kivra olmuşlar. Efendim o şimdi yok, dağıldı köy.
Büyük bir köy müydü o zaman da?
Şimdi kimse kalmadı.
Ha, eskiden diyorum.
Hep eskide diyorum, eskide öyle. Ama karabalıktı efendim mesela.
Büyük müydü? Kalabalık mıydı?
Karabalık güzeldi.
Peki amcacığım ne işle uğraşırlardı? Tarım, hayvancılık, mal neydi?
Efendim biz hep tarımcılıktan, hayvanlardan efendim, öküzlerinden efendim, hayvanlarına tarım yapıyorduk. Mal da var, iyiydi bizim o zamanki durumları. Mal da var, iyiydi. Arılarımız vardı, komşularına bal dağıtırdık.
Öyle mi?
<laughs> Tabii vallahi güz oldu, arılar sağdı mı bütün bir evi bırakmıyorduk. Hep babam annem dağıtıyordu böyle öyle. Adı.
Peki sen bir anlat bakalım. Çocukluk nasıldı? Sen 85 yaş az değil maşallahın var.
Efendim, ben çocukluktan efendim, çocuk hayatı yaşamadım.
Çocuklukta neler yapıyordun hele?
6 yaşındaydım. İşçilik boynuma bindi. 6 yaşında çoban oldum. 6 yaşında çocuk ya. Oynamayı görmedim ben. Hep çalıştım. Babam yalnızdı. 2 tane abim Hakk'a yürüdü genç yaşında. Amcam vefat etti, babam tek başına kaldı. Hep çobanlık yaptım. Ondan sonra İstanbul'a geldim. Allah kısmetimizi açıldı. Hatta öyle şey değildir İstanbul'a geldiğim için. Ben inancım çok kuvvetli. Hep rüya üzerine ben geldim. Kısmetim açıldı, öyle geldim biliyor musun? Geldim Allah'a çok şükür. Evde aldık, dükkanda açtık. 7 tane oğlan askere yolladık. 7 tane gelin bir araya getirdik. Efendim. Çok şükür efendim.
Peki o günlere dönelim. Şimdi çocuklukta çile çektin ama İstanbul'da ne iş yaptın?
Bir iş adı önce bir fabrikaya girdim. Fabrikaya girdim. Fabrikada efendim mesela 11 sene çalıştım. Boş durmadım. Sağa sola koştum. Arsa aldım. Bina yaptım, daire yaptım, dükkanlar açtım. Şimdi de emekliyim. Beylikdüzü'ne oturuyorum efendim. Çocuklarım şimdi işleri var, işleri var. Kimi emekli olmuş, kimi de daha da çalışıyor efendime söyleyeyim.
Yaşamdan mutlu musun amcam? Mutlu geçti mi yaşam? Yoksa daha çok çile miydi?
Yaşam mutluydu da şu 7 sene dünya başıma zindan oldu. Eşimi kaybettim.
Eşin kayboldu.
4 duvar arasında kaldım. Anladın mı? Eşi çok zor.
Zor mu? Çok mu zor?
Eşi kaybeden
Nasıl bir zor? Hele bir anlat bakayım. Biz kulaklara küpe olsun.
eşi şimdi tabii eşinin kıymeti bilsinler.
Hele eşinin değerini bilmeyenlere de bir ders olsun.
Eş demek güneş demektir. Güneş battı mı karanlıktansa eşi olmayan kişi eşinin kıymeti bilsinler, öf demesinler kesinlikle. Çünkü eş nedir biliyor musun? Hazreti Fatma Hatice-i Kübra'dır dedi. Çünkü peygamberi doğuran analardır. Anaların kıymeti bilsinler. Eşinin kıymetini bilsinler, anladın mı? Anladın mı? Sonra kaybedersen zindanda kalırsın. Tek başına kalırsın. Sahipsiz kalırsın. Efendime söyleyeyim. Kimse sana merhaba demez. Kimse seni kapı açmaz. Eş dostu kaybedersen ama eş olursa güneş doğar. Her şey açıktır. Efendim.
Peki köye dönelim. O dedeleri biraz anlatın. Nasıldı cem, cemaat, o dedeler geldiği zaman ne oluyordu, nasıl oluyordu?
Şimdi dedeler geldiğimizden önce evleri geziyorlardı. Dargın küsürü var mı? Onları meydana getirirlerdi. Onları barıştırırlardı. Cem yapardı. Hatta o da ben daha genç idim. Bana bir görev verdi 12 hizmetten. Sakacıydım ben. O cemaate dışarıdan su getirdim, su oldum. Saka, İmam Hüseyin'e su dağıtırdım. Şimdi de İstanbul'a geldim. Gezmedim, türbe de kalmadı.
Abdal Musa'ya 3 sefer gittim. Hacı Bektaş'a 3 sefer gittim. Seyit Nizami Afyon'a gittim. Karaahmet Sultan Dede'ye gittim. Efendime söyleyeyim. Cogi Baba'ya gittim. <clears throat> Cogi Baba'ya gittim. Zeytinburnu'nda efendime söyleyeyim Seyit Nizami'ye gittim. Afyonkarahisar Ahmet.
Koy istersen şuraya güzel kardeşim ha. Şöyle dedem bak kahve yapmış kardeşlerimiz sağ olsun, emekleri var olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir de bir hak lokmasıdır ha.
Sağ ol. Sağ ol.
Ha. Evet, anlat.
Çok gezlere gittim efendim. Hübyer Sultan'a gittim. Keçeci Baba'ya gittim. Pir Sultan'a gittim. Pir Sultan'a gittim. Bir tane daha unuttum da. Çok dedeler gördüm.
Peki ne aşkla gittiniz? Yüreğinizdeki hangi aşk vardı?
Şimdi ben şimdi bir şey diyeceğim, biliyor musun?
Köyden gelen ilham mıydı?
O aşk kalbimden yanıyordu. Ben açık konuşayım, işte insan inansın bile. Anladım, aşk ile ve rüya ile hareket ediyordum. Ben rüya gördüm. Rüyam sanki gerçekti. Yani özür dilerim, kimse yanlış anlamasın. Rüyam sanki gerçekti.
Kılavuzdu sana.
Ya kılavuzdu, benim kılavuzdu. Bak şimdi ben bir tane arkadaş Beylikdüzü'nde yaşlı adam rüya görmüş. Onu anlatmak istiyorum. Rüya görmüş ki. Onlara demiş ki git dedi, Hasan amcayı getir dedi. Ya dedi ne yapacak, getir. Ben geldim dedi, buyurun dedi, elini öptüm yaşlı insan. Dedi ben rüya gördüm dedi. Rüya gördüm. Cem yapıyorlardı. İmam Hüseyin dedi ki git dedi Hasan'ı çağır getir. Ben dedim hangi Hasan'dır dedi. Gittim. Seni gördüm dedi. Sana diyor ki İmam Hüseyin sana diyor ki Hacı Bektaş'a git. Sen dedi bir vaat etmişsin, bir kurbanın var dedim. Hesabı o adam rüyayı gördü. Ben de aynı o da gittim efendim, Garip Dede ziyaret ettim. Garip Dede'nin o cemaatle beraber gittim. Hacı Bektaş Bey'de kurbanımızı aldık. Efendim Beştaşlara gittik, ziyaret ettik. Efendime söyleyeyim. Çileli Taş'a gittik, ziyaret ettik. Hünkâr'ın türbüne ziyaret ettik. Efendime söyleyeyim. 3 sefer gittim. Evet.
Çok güzel. Gönül, rüya, aşk filan.
Yani rüya, aşk, aşk, aşk.
Peki o günlere tekrar senin eski, benim için önemli olan bu eski. Mesela eskide o dedeler geldiği zaman nerede kalırdı, ne yapardılar, dedelere nasıl saygı duyulurdu? O dedeleri hatırlıyor musun? O dedeleri biraz anlat bana. Sizin köye gelen dedeler.
Şimdi o dedelerimiz çok güzeldi yani. Bir Abdullah dede vardı, çok yaşlı adamıydı, geldi, onu dede kurban gelirdi. Efendime söyleyeyim. Ona dede tabii köyümüz o zaman fakirdi.
Çünkü bizde şey oldu, belki biliyorsunuz. Topal Osman geldi, bizi İmran'ı yaktı gitti, kül etti ya. Taş üzerine taş bırakmadı. Fakir idi. Biraz hangi evin hali baktı ne dedeler o oraya gelirdi biliyor musun? Bir kılavuz çağırırdı, köy çağırırdı, gelirdi. Efendime söyleyeyim, cemlerimizi yapardık, muhabbetimizi yapardık, kurbanımızı keserdik, efendime söyleyeyim. Yapardık.
Dede kaç gün kalırdı tahminen? Bir ay mı, 2 ay mı, ne kadar? Başka köylere gider miydi?
Şimdi dede efendim mesela bir hafta 15 gün kalırdı, köyleri çok, geziyorlardı. Ha.
Sırf size gelmiyor, diğerlerine de gidecek.
Tabii tabii. Ortaköy var gidiyordu efendim, Hasköy gidiyordu. Merkez Kılıçlar Köyü vardı, o 80-90 Şadili kesimiydi. Oraya da gidiyorlardı efendim, gidiyorlar. Evet, dedelerimiz.
Gidiyordu. Peki saz çalan var mıydı? Sizin köyde dede var mıydı? Zakir var mıydı?
Dede Zakir yoktu. Ama şimdi çocuklarımız hep saz çalıyorlar yani.
Peki o zaman nasıl yaşıyordunuz Aleviliği? Kışın ne yapardınız? Bir araya gelir miydiniz? Bu Cem'in dışında, Cem dede geldi, Cem yaptı. Onun dışında ne yapıyordunuz?
Onun dışında efendime söyleyeyim, kış oldu mu efendime söyleyeyim, büyüklerimiz geliyordu köyde. Köydeki yaşlılar gelip de otururlar, muhabbet ederler. Biz onların muhabbetini dinliyorduk. Onlar muhabbet ediyorlar.
Ne anlatırdılar? Kulağınızda ne kaldı?
Efendime söyleyeyim.
Size ne anlatıyorlardı?
Şimdi onlar efendime söyleyeyim, Kerbela'nı anlatıyorlardı. Sefer Beyliği anlatıyordu. Babasını kaybetmiş savaşta. Ben bir şehit torunuyum. Benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş.
Öyle mi?
Dedemin iki kardeşi de biri Yemen, biri Sarıkamış'ta dondu. Ben şehit torunuyum.
İsimlerimi biliyor musunuz?
Biliyorum, <clears throat> biri Hüseyin, biri Gülali, biri Bayı. Benimki dedem Bayı.
Bayi.
Bayı, Bayı efendim. Bana üç kişi gönüllü girmiş ha. Ya, adım Hacı Bektaş Veli'nin post nişanı Cemalettin Dede var ya.
Evet.
O geldi topladı gitti. Gönüllü adam.
Öyle mi?
Anadolu'dan toplamış Aleviler efendime söyleyeyim Atatürk'e destek vermişler. Ha. Biz de öyle bir ailede geldik işte.
Peki diyelim ki işte çocukluk, yine de oyun oynamadım diyorsunuz ama kaç yaşında İstanbul'a geldiniz?
Ben 38 yaşındaydım geldim.
O zaman epey kalmışsınız.
Epey kaldım.
Orada evlendiniz.
Oradan evlendik tabii.
Peki onu biraz daha anlatın. Mesela köyde Alevilik nasıl yaşanıyordu? İnsanlık nasıldı? Gelme nasıldı? Komşuluk nasıldı? Mesela her gün dede yok. Onun dışında ne yapardınız mesela?
Evet tabii. Şimdi her işte o zaman efendime söyleyeyim işte komşulara giderdik, muhabbet ederdik. Dede olmadığı günde benim annem anlatırdı. Bizim orada Hacı köyünde bir ocak var. Sarı Saltık Ocağı. Oraya gider kışın Efendime söyleyeyim, ceme girerdi, tarikata girerdi. Bak, kışın 3 saat yol giderdi hesap et. Orada bir dergah var. Efendim. O dergahı, Pacıköy'ün dergahı, benim annem söyledi, benim kaynanam söyledi. Ben bundan 4 sene önce Kudüs'e gittim, ziyaret ettim. Evliyaları var. Evliyaları ziyaret ettim. O ocakta evliya var. Biliyorsun evliyaları, Aleviler, Aleviler. Bu çok sırdı yani söyledim ama bana
Yok, evliya dediğin tarih mi?
tarih ha.
Tarihler var, tarihi ziyaret ettiniz. Peki ziyaret ettiği zaman kurban kesiyorlar mıydı eskiden?
Tabii kurban kesiyor. Ben burada İstanbul'a gidip fazla durmadım. Efendim o da dara durdum. Ceddine kurban olayım. Kasım dede vardı orada. Bir dua verdi. O memlekette tek başına okur yazarı yok. Kur'an'ı bilmiyor. Efendim, o nasıl dua verdi? O nasıl ezberletmiş? Kimden duymuş, ben hayret kaldım. Ha geçenlerde oğlum yine gitti. Ziyaret etti. Kasım dede anlattı ki babam buraya geldi. Telefonla yine bana dua etti. 15 dakika dua telefonda canlı yayında telefon etti. Böyle.
İnsanlar birbirine ne derdi, nasıl nasihat verirdi? Alevilik sizce neydi o zaman? Şimdi ne, o zaman ne? O zamanı anlat.
Şimdi o zaman aşk vardı. Şimdi o aşkı pek bulamıyorum. Aşk vardı. Anladın mı? İmam Hüseyin'in aşkı vardı. Şimdi aziz günlerimiz vardı biliyor musun? Bir Hızır orucu geliyordu. Herkes evini temizlerdi, misafiri beklerdi, orucu tutardı, kurbanları keserdi.
Kaç gün tutardınız Hızır orucunu?
Efendim, 3 gün tutarız, 5 gün ileri alıyoruz. Yani 5 gün efendim mesela her perşembe alıyoruz yani 7 gün oluyor. Kurbanlarımızı kesiyordu. Burada kavut var, sen kavut biliyor musun?
Evet.
Kavut yaparlardık efendime söyleyeyim böyle.
Hızır.
Komşulara toplardık. Kurbanı yerlerde efendime söyleyeyim, kavutlarını yerlerde efendime söyleyeyim, dua ederdi, giderlerdi.
Peki Muharrem'de ne yaparlardı? Muharrem nasıl geçerdi?
Muharrem çok acı bir olay yani Muharrem'i anlatmak için. Bir hafta önce hazırlıklar yapılıyordu. Temizlikler yapılıyordu. Anladın mı? Herkes temizlik yapıyordu. Muharrem ayını orucu tuttu mu soğan yemez, su içmez. Anladın mı? Dedikodu yok. 12 gün su içmezler, banyosu bile yapmazlar. Anladın mı? Hep eşit olarak, hep eşit olarak, hep gözyaşıyla olarak. Ondan sonra aşure günü geldi mi efendim, önce kurbanı kesiyorlardı. Kurbandan sonra efendim aşure çorbası pişiriyordu. İkisi bir de ya köyden dağıtırdı ya da komşulara çağırırdı. Gelen efendime söyleyeyim lokmasını yer giderdi. Bizim 12 imamların orucumuz böyleydi. Aşk idi, sevgi vardı, gözyaşı vardı.
Peki sizce Alevilik ne demektir? Alevi kimdir?
Alevilik demek efendim Ali'nin ismi demektir. Ali'nin evine toplamışlar. Bu isim Alevi olan isim ona bir isim biz almamışız. Karşı taraf bize hakim görme o ismi bize vermiştir. Ali taraftarı Ali evlerine toplamışlar. Alevi dedik. Biz de kuru diyoruz ki ne güzel Aleviyiz. Alevi demek Ali demek. Ehl-i Beyt demektir.
Peki cem ne demektir?
Cem, cemattır. Cemaat, cem de cemaattır yani. Cemaat toplanıyor. Cem bu. Birliktir, beraberliktir, eşitliktir.
Peki amcacığım, bir dede nasıl bir dede olmalı? Bir gerçek dede nedir?
Gerçek dede efendime söyleyeyim.
Kimdir?
Önce kendini yetiştirmek lazım. Önce kendini yetiştirmek lazım. Hakiki o yolun sahibi olmak lazım. O yolun erkanı bilmek lazım. Kendi yetiştirmekle. Öyle kuru kuru dede böyle olmaz. Adam dede öyle olmaz. Hakiki dede olacak, anladın mı? Öyle dedeler var ki, bizde öyle dedeler var ki, yani ben sana ne anlatayım, anladın mı? Evliyalar idi. Sana sırdan bazen söz verir, konuşma konuşuyor bazen sözler. Sözler çok hakikattir. Öyle dedeler vardı. Ama şimdi bu kente geldik efendim. Yine Allah razı olsun. Bu da İzzetli olanın ellerinden öperim, saygılarımı sunarım ki o bize bir önderlik yaptı. Alevilerin su seviyene çıkarttı, aydınlık günü getirdi. Bütün her tarafı cemevi yapıldı. Çok şükür şimdi biz Aleviyiz. Anladın mı? Çok serbest konuşuyorum ben Aleviyim diye efendime söyleyeyim. Evet.
Peki şu anda köyde gördüğünüz insanlık, toplum, dayanışma, cemler, dedeler, dedeler gelecek hazırlık yapıyor, Hızır.
Evet.
Büyük şehirlerde bu nasıl oldu, nasıl değişti? Şimdi Alevileri nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Aleviler şöyle efendime söyleyeyim. O yolu kaybetmemişler. Bunu açık söyleyeyim. Kaybetmemişler. Şimdi cemevlerinde gittik efendime söyleyeyim. 81 ilde insanlar geliyor. Kardeş oluyoruz. Tanışıyoruz. Sevgi paylaşıyoruz. Gözyaşı töküyoruz o cemevlerinde. Gözyaşı töküyoruz. İmam Hüseyin deyince gözyaşı töküyoruz. Evet.
Peki gençleri nasıl buluyorsun? Sen derdini senin torununa veya başka gençlere anlatabiliyor musun?
Evet. Şimdi gençlerimiz şöyle anlatar, fark ediyoruz. Gençlerimiz anlatıyorlar. Şimdi çocuklar, şimdi şöyle bir durum var efendime söyleyeyim. Çocuklar meslek sahibi kendini ifade edemiyor, Alevi diyemiyorlar. Ekmek kavgası var. Hakir görüyorlar biliyor musun? Hesap et.
Gençlerimiz. Ama gençlerimiz ceme geldi mi ceme uyurlar. Ama fazla
Hayır, gençlerden umudum var. Ben gençleri yadsımıyorum ama şunu diyorum.
umut var.
Siz yani 85 yaşındasınız.
Evet.
Sizi bir büyük olarak torununuz, çevrenizdeki gençler sizi anlayabiliyor mu? Anlaşabiliyor musunuz onlarla?
Evet,
Bugünün çağı değişti.
ben o konuda çok memnunum. Evlatlarım, torunlarım efendim çok sadık, çok temiz. Babasının, dedesinin sözünden çıkmazlar efendim. Aynı yolu devam ederler.
Ne mutlu size, o sizden kaynaklanıyor.
Tabii tabii öyle yani.
Siz o sevgiyi vermişsiniz.
<laughs> Tabii tabii yok. Yok.
Sen de o kökten almışsın çocukluktan.
Yok tabii. Evet.
Şimdi de onu.
Bak şimdi bunu söyleyeyim. Biz iki kardeşik. Benim kardeşim hanımı 66 yaşındayım. 66 senedir gelin olmuş. Halen benimle gelinlik yapıyor, benim yanımda çay içmez. Bizim adetlerimiz böyleydi. Gelinlik yapıyor hesabı. Bu sevgiye bak. Bu sevgiye bak. Ha? Ben ona hiç sen şurada kal şurada demedim. O da aynı bana o şekilde davranmıştır. Onun hakkını yemem. Öyle bir insan. Ağzı saygı tabii.
Saygı, sevgiler hep devam ediyor.
Hep devam ediyor tabii, devam ediyor.
Evet. Vallahi çok sağ olun, ne güzel gelmişsiniz programı izlemeye. Ben de baktım böyle eskilerden kim kaldı diyoruz ya, geçmiş kuşak gidiyor.
Geliyor.
Bak sizden de bazı bilgiler aldık.
Çok
İzniniz olursa bunu da yayınlamak isterim.
sağ ol, teşekkür ederim. Siz bilirsiniz. Memnun olurum, memnun olurum.
Evet, tabii. He, halk konuşuyor çünkü hep dedeler, ozanlar, hahamlar, keşişler, papazlar konuşuyor.
Ha, tabii tabii. Tabii tabii. Tabii.
Halk ne diyor?
Halk ne diyor? Tabii. Doğru halk ne diyor?
Yüreğin var olsun. Çok güzel aydınlattın.
Sağ ol, sağ ol. Ben de sana teşekkür ederim.
Gönlünde aydınlık. Güzel günler olasın.
Bizi konuştunuz.
Çok sevgiler.
Allah'a emanet ol. Ali baş kızım yoldaşın olsun.
Allah Allah. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.